Merhaba arkadaşlar, ben Emir Efe. Bugün sizinle beraber e, Minecraft'ın yeni bir videosu ile daha beraberiz. E, arkadaşlar uzun süre Roblox çekiyordum. Biraz da Minecraft çekeyim dedim. Zaten ben e, dünkü videoyu da izlemişseniz size söylemiştim Minecraft çekebilirim diye arkadaşlar. Uzun zaman oldu diye. Çekiyorum arkadaşlar. E, arkadaşlar bu bölümde ne yapacağım diye soracak olursanız <clears throat> ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Arkadaşlar oyuna girdim. E, portal falan yapmışım. E, portalı biraz düzenleyeceğim arkadaşlar. Aha, düzenledik. Arkadaşlar şuraları falan doldururum. Şuralar patlamış. Eee... Bir de arkadaşlar şu köşeye bir yere maden girişi yapacağım. Maden girişi çok önemli. Çünkü madenler uzakta kalıyor. Ya kendi elimle bir tane maden yapacağım. Burada inekler falan da var. Bayağı. Hatta bakalım buğdayımız var mı? Arkadaşlar adam gibi yiyeceğimiz de yok. Elimde tutayım da bari hayvan falan görürsem peşimden gelsin. Arkadaşlar dediğim gibi maden girişi yapacağım arkadaşlar. E, maden girişi için önce şuradan bir yerden bir taş toplayalım. Böyle olmaz. Nereden taş toplayalım? Ha, buradan toplayalım. Arkadan inşallah bir şey saldırmaz bu arada arkadaşlar. Saldırırsa ne yeriz? Biraz daha taş lazım. Tamam arkadaşlar, bu kadar taş yeter her türlü. Gidelim şunları bir fırınlayalım. Pişirelim arkadaşlar. Düzgün taş olsun. E, adam olsun taşlar. Sonradan işte e, maden girişini yapalım arkadaşlar. Ya, tam tersi yaptık.
Bunlar bir şey dursun arkadaşlar. Ben de maden girişini ayarlayayım. Maden girişi arkadaşlar şurada bir yer olsun. Burası olsun maden girişi. Yakın bir yer olsun. Buralarda arkadaşlar e, böyle ineceğim zaten. Buraları tekrar düzeltirim belki. E, şuraya bir, bir yandan bir merdiven daha çekersem iyi olacak. Nerede yanlış bir şeyler yapıyoruz ama. Ha tamam, düştü. Şuraya yukarıyı düzelteceğiz arkadaşlar. Böyle böyle kazacağım arkadaşlar. Burası benim maden girişim olacak. Yalnız çok toprak var. Böyle inecek işte arkadaşlar burası. Ee, arkadaşlar pardon, biraz konuşmuyorum. Alışım, alışıyorum. Daha video çekmeye de yeni arkadaşlar. Ee, bodozlama gireceğiz arkadaşlar. Madeni de düzgün yapalım ki arkadaşlar. Sıkıntı olmasın. Ben gideyim şu düzgün taşları alayım. Şu bak şurada da e, kömürler varmış hep. Şuradan bir alayım. Bunları piştikçe. Yeter bu kadar.
Gelin kalanı da pişsin. Bu arada arkadaşlar bir bakayım benim yemeğim var mı? Varmış. Bunları da envantere alalım. Ee, acıktıkça yeriz. Üç tane yapalım kapı. Tekrar şuraya çubukları koyak. Bir şunları koyalım. Oldukça alalım şuraya. Tamam, kömürler de dursun. Durun, çıkan taşları falan koyalım arkadaşlar. Ee, şunları şuraya koyalım. Biraz da taş alalım ki yanımıza sıkıntı olmasın. Arkadaşlar bu arada bu şeyler, T N T'ler bana nasıl geldi? Ben mi yaptım hatırlamıyorum. Yapmış olabilirim. Yatayım. Ee, akşam oldu. Bu T N T'ler bana nasıl geldi bilmiyorum. Bunları da değerlendireyim. Hatta bunlar benim üzerimde durmasın. Ve bir gereksizler atalım ya. Evet, taşları alalım şuraya. Kapıyı da alalım. Lan, çok da güzel yerdeydim. Çok sıkıntı. O zaman tek kapılı yapacağız da. Şu şurada olmasa şu arkada dursun. Niye bu arkada durmuyor bu arada? Abi sıkıntın var herhalde senin. Arkada duramıyor arkadaşlar ya. Neyse artık böyle olacak. Yapacak bir şey yok. Ee, şuralara bir dekorasyon yapacağız. Sizi de çok sıkmak istemediğimden dolayı. Şurada bir tane tüccar var. Şunu kıracağız. Pardon arkadaşlar, odun değil bu. Burada da taş yeter dedim de yetmeyecek galiba. Böyle duruyor. Bura ne böyle ya? Ben önceden buraya bir maden inmişim galiba. Şurayı bir kapatalım.
Bu arada yanlış yeri kapattık arkadaşlar. Oo arkadaşlar, ben şeyi unuttum. Gittim taşları kırdım. Ee, yanlışlıkla taşları kırdım arkadaşlar. Taşları kırınca şey oluyor ya. Biraz daha pişirelim ya. Envantere taş alalım. Creeper'ın burada ne? Ya. Ya üçe gider diye düşündüm, gitmedi. Şuraları da kapatalım arkadaşlar. Sıkıntı olmaz. Biraz da şurayı alalım. Tam yetmesi bu arada. Neyse. Ee, taşlar var. Taşları alalım. Arkadaşlar niye böyle bazen gerilim müzikleri geliyor? E, niye bu gerilim müzikleri geliyor? En ufak bir bilgim bile yok. Bitti. Çit de yapacağım bu arada arkadaşlar. Envanterimde odun yok. Hemen odun. Bu arada odunlarım ha, varmış envanterimde. Çit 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 çit. Çitlerin hepsini kullandık tabii. E, çit diyorum arkadaşlar. Çitim var mı bu arada harbiden? Varsa hiç yapmaya bile gerek yok. E, arkadaşlar hemen şurada biraz çubuk yapalım. Ondan sonra biraz çit yapalım. Aklımda bir şey var, bir şey yapacağım. Olur mu bilmiyorum. altı biraz daha yapalım, tamam yeter. Şunları da alalım. Şurada pişsin arkadaşlar, onu da alalım. Ee, gidelim şey yapmaya. Maden girişimizi yapmaya. Arkadaşlar video çok hızlı bitti. Ee, ben nasıl bittiğini anlamadım. İnşallah siz de beni çok seviyorsunuzdur ve siz de ne kadar çabuk bittiğini anlamamışsınızdır bilene.
Maden girişi yapacağım arkadaşlar. Ee, diğer bölümlerde de maden girişini daha da güzelleştir. E, maden girişini yapıyorum. Bir dahaki bölümlerde de <clears throat> maden yapmaya başlayacağız. Dağ tepesi falan mı var ya? Arkadaşlar ben yapacak bir şey yok. Bunu yapmam lazım. Yoksa bayağı uzun sürecek. Tepedeki yerleri şöyle bloklarla kapatacağım. Yoksa e, çevrilmiyor arkadaşlar şeye. E, direkt kırıldığımızda kırıldığında şey e, düzgün taş, kırık taş geliyor. İşimizi zorlaştırıyor bu. Arkadaşlar böyle bir dekorasyon yap, deke, dek, dekero, her neyse deker, dekorasyon yaptım. Ee, konuşamadım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şöyle uzaktan bir dursun. Ha, meşaleleri de koyalım tabi. Buralara gün ışığı geliyor arkadaşlar. Zombi doğmasını istemeyiz. Böyle kazmaya devam edeceğiz. Bakalım arkadaşlar, böyle böyle kazacağız. Maden girişimiz hayırlı olsun şimdi. Maden biraz dar oldu gibi. Kafam yukarı buluyor. Buraya da bir ayarlama yaparız herhalde diye düşünüyorum. Orada önümde kil vardı. Üşendim kırmaya. Ee, arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Ee, bakalım bir dahaki Minecraft videomuzda neler olacak. Ee, ben birazdan maden kasayım bari. İskelet sesi falan gelmeye başladı. Herhalde yakınlarda iskelet falan var.
Güzel bir mağara bulsak iyi olur aslında. Fena olmaz. Biraz madenle kasıyorum arkadaşlar. Ee, güzel bir şey gelirse diye. Çok çabuk kararmaya başlıyor. Şurada bir kaç blok gittim arkadaşlar. Hemen kararmaya başladı maden. Öyle bir yanı, kötü bir yanı var. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu ben... Bu arada burada bir şey, bir şey çıktı. Ben yanlışlıkla buraları niye kazdım? Ee, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Ben bu arada maden kasmaktan duramıyorum. Ee, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Diliyor. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın diliyorum. Bay bay.